Arkadaşlar bugün Minecraft'ta silah modunda bir tane mod deneyeceğiz. Bakalım o modda neler çıkacak. Hadi videoya geçelim. Neyse arkadaşlar, oyunumuzu hemen başlayalım. Silahlarımızın hepsi yanımda. Mermi tam hepsi yanımda. Gideceğim. Direkt vuracağım onları. Neyse. Hemen e, bulmaya çalışalım. Nerede o değil, yukarıya bakacağım. Gerekirse taraflarda falan arıyoruz. Aa, bu taraftan bir şeyler çıkacak. Ha, buralarda çıkar, doğru. Buralarda çıkacaktı. Çünkü ben fotoğrafta öyle gördüm. Ve şimdi öyle, pardon. Resim. Aa, burada kömür gördüm. Hmm. Acaba hmm, burada bir şey var. Orada bir şey mi var? Orada buldum sonunda. Hemen oraya gideyim. Sıramayı kırayım. Burada karşıya geçeyim, onları vurayım. Hadi çabuk. Çabuk beni görmesinler. Kafes yok. Hayır. Ana gitmiş. Bak. Golem. Golem. Hayır golem. Hayır golem. Demir golem. Demir golem af. Bir de köpekleri var. Herkes öldürür. Bir de köpek hastası var. Hemen köpekleri öldürmeliyim. O köpekleri öldürürsem tamam olur. Dur. Çabuk. Çabuk gitmeliyim. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenin. Bu videoyu ana sizden yirmi like bekliyorum. yirmi like'ınızı da atın. Bunları kurtarmamı istiyorsanız. Hı. Şimdi gideyim şurada. Beni görür. Buraya geliyor. Ha, buraya geliyor. Ha? Tamam, süper. Hallettik bunu. Bunun yüz mermisi var. Bunun yüz mermisi var. Bunu halledeyim onları. Çok büyük. Onu da öldürdük. Abi bunun da çok az mermisi var.
Şurada kalın. Ben bunları dürbünle öldüreceğim. Ey dürbünle öldüreceğim. Ne? Sonunda. Bunda bir tane. Aa. Oha, okunu buldum. Yaşasın. Süper. Bunu atalım. Neyse, seni bununla vuracağım. Şimdi işim bitti. Şimdi. Beni gördü. O beni gördü sanırım. Ne? Ne oldu? Kazma. Bir şey çıktı. Bu ne? Oha! Ben ölmeyeceğim yani. Tamam, burada bir şey yok. Orada iki tane var. Benim evim burada olduğu için görmüyorlar. Beni hiç görmüyorlar. Şş, oradan bir tane bir şey gördü beni. Sanırım hemen oraya gitti. Aha. Oha diyorum. İki tane kumu. İki tane. Aha, yukarıdasınız. Evet. Sizi bununla öldüreceğim. Gel buraya. Gel lan buraya. Hı? Beni gördü. Beni gördü. Burada da yok. Son çatı.
Yok. Burada ne var? Aha. Aa, bir sürü. Ne yemek yapacağım. Bunları hemen ekmek yapmalıyız. Yoksa aç kalacağız. Bir tane çalışma masası lazım ama. Tamam, bu kuvvet benim. Go Golem de kurtarmam lazım yani. Ha? Ha, bu ne? Ha, bu ne? Ha, bunları çok saçma. Süper. Aha. Gel. Şimdi siz buraya çağıracağım. Çalışma olsun lazım. Tamam, süper. Dört tane süper. Şunları hemen çalışma masası yapalım. Şunları hemen ekmek. Burada nerede? Tamam. Tam burada. Şöyle bırakalım. Tam bunun çok mermisi bitti. Bunun çok az altı mermisi var. Bunlar bir şey yapamıyor. O bak ya, iskelet de gelmiş. Beni öldürecekler. Şuraya koyacağım. Bunlar ekmek yapalım. Ekmek nasıl? Ekmek. Ekmek nasıl yapılıyor arkadaşlar? Arkadaşlar yorumlara yazın. Ekmek ben ne bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Nasıl yapılıyor. Ee, buradan ekmek yapabiliyoruz. Süper, iki tane yaptık sadece. İki tane ekmek yapabildik. Ben bunlara bir şey yapamam ki. Tamam neyse, iki tane de doyalım. Hadi bismillah. Bu yuttuk abi. Tamam kaldı. Ananı sikeyim.
Çok korkuyorum. Abi sabah alayım be abi, sabah alayım. Aa, birazdan gündüz oldu. Ananı sikeyim. Kaç. Hadi kaç. Dur. Lan. Lan. Lan demir kılıcı var. Lan. Lan. Abi demir kılıç gitti ya. Golem seni kurtaracağım, merak etme. Ne? Ne? Lan gitsin. Lan. Bir tane mermi kaldı.